I'm a pimp, hoes falling for this pimpin' rap game. Slowly if the tempo just enough to keep these bitches sane. Make 'em sing, off a nigga dick, bitches sucking dick, make it quick, off my dick, yeah, I take a front trick.
Selam dostlar, bugün sizlerle beraber yeni bir videoda beraberiz. Bugünkü videomuzun konusu DreamWorks ve Disney Pixar olacak. Fakat bugünkü videomuzun en önemli konulardan bir tanesi DreamWorks aslında Disney Pixar ile dalga geçti. <laughs> Evet dostlar, bunu belki birçoğunuz bilmiyor olabilir. Fakat bu video içerisinde DreamWorks'un nasıl Disney Pixar'la dalga geçtiğini <laughs> detaylı bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Açıkçası zaten beni tanıyorsanız ve kanalımızın içeriklerini de biliyorsanız biz DreamWorks tarafını çok fazla sevmekteyiz ve Disney Pixar'ın daha çok çocuklara hitap ettiğini ve ufak denilebilecek elemanlar ile izlenebilecek film olduğunu biliyoruz. Fakat Pixar'ın geçmişi her ne kadar öyle olmasa da şu anda öyle. Yani kusura bakmayın ama Pixar şu anda pek de fazla sevilmiyor. Ama DreamWorks'un çok fazla sevildiğini de bildiğimiz için bizim için DreamWorks her daim artık her daim izleyebileceğimiz animasyon kalitesindeki filmler sunmaya başladı. Şimdi video içerisine geçmeden önce kanal içerikleri hoşunuza gidiyorsa kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Herhangi bir düşünceniz varsa da videonun sonunda yorumlar kısmına siz de yazabilirsiniz. Şimdi ise artık videoya geçmemizin vakti geldi. İyi seyirler. Hadi başlayalım. Şimdi herkes tarafından merak edilen bir şey varsa o da DreamWorks nasıl Disney Pixar ile dalga geçti. İsterseniz bunu kısa bir şekilde sizlere anlatalım. Bildiğiniz gibi DreamWorks'un birçok farklı yapımı olduğunu biliyoruz. Keza zaten DreamWorks'un yapımlarına bakarsanız Shrek'ten tutun Çizmeli Kedi'ye, Çizmeli Kedi'den tutun Madagaskar'a birçok yapım daha sayabilirim. Fakat video içerisinde bu yapımları saymak ile uğraşmayacağım için bu video içerisinde DreamWorks'un nasıl Disney Pixar ile dalga geçtiğini anlatmaya çalışacağım. Hatırlarsanız Çizmeli Kedi çıktıktan sonra herkes DreamWorks'un ne derece kaliteli bir firma olduğunu biliyordu. Birçok insan bildiğiniz gibi şöyle bir algı oluşturdu. Ne yani DreamWorks şu ana kadar çıkarttığı onlarca yapımla hiç kimse tarafından beğenilmemişken Çizmeli Kedi çıktıktan sonra mı beğenildi? Yani bu noktadan sonra mı değere bindi diye düşünenler var. Fakat arkadaşlar eğer bilmiyorsanız DreamWorks zaten uzun zamandır beğenilen bir animasyon film şirketi. Fakat ünlü olmasının ana sebebi, yani herkes tarafından tanınmasının ana sebebi tabii ki Çizmeli Kedi Son Dilek filmini ve aynı zamanda film içerisinde Dead karakteri. Yani aslında zaten şirket son derece başarılıydı ve herkes tarafından da seviliyordu. Fakat bu film ile beraber atağa geçti ve artık hiç tanımayan insanlar bile bu filmi tanımaya başladı. Yani aslında kısaca bunun özetini de anlatmak gerekirse böyle. Şimdi ise DreamWorks'un nasıl Disney Pixar ile dalga geçtiğini detaylı bir şekilde anlatalım. Bildiğiniz gibi Disney içerisinde prenses filmleri son derece değerli filmler olarak geçmekte. Zaten geçmişe bakarsanız Rapunzel'den tutun Uyuyan Güzel'e, Pamuk Prenses'e birçok farklı prenses filmini izlemişizdir. Ya ben çocukken gerçekten doğruyu söylemek gerekirse ben izliyordum. Prenses filmleri hoşuma gidiyordu. Hani her kadın karakterin kendine ait bir solo macerasını izlemek gerçekten hoş olabiliyordu. Fakat DreamWorks gerçekten bu filmler ile o kadar güzel dalga geçmiş ki izlerken siz de bu filme aşık olacaksınız. Öncelikli olarak bahsedeceğimiz film Shrek 3. Evet arkadaşlar, Shrek 3 içerisinde Disney ile çok güzel bir şekilde DreamWorks dalga geçiyor. Hatırlarsanız Shrek 3 içerisinde neler oluyordu? Bizim bildiğimiz Kurbağa Kral ölmek üzereyken Shrek'e tüm krallık kalacaktı ve Shrek de tabii ki tüm krallığı istemediği için, bir sorumluluk duygusunu sevmediği için krallığı istemiyordu. Kurbağa Kral da bir noktadan sonra krallığa hükmedebilecek tek kişinin bir yerde olduğunu söylerken Shrek de artık gidip bu vaat edilen kralı bulmaya çalışıyordu ve zaten film içerisinde de Shrek'in kral olmak istemediğini ve direkt gidip krallığı başka bir hanedan üyesine vermek istediğini izlemiştik. Bu noktaya kadar filmin çok güzel olduğunu söyleyebilirim. Fakat daha sonralarında hatırlarsanız film içerisinde bir şeyle karşılaşıyoruz. O da Sihirli Annenin oğlu kötülerden oluşan bir grubu topladıktan sonra bu kötülerin aslında Disney Pixar filmlerindeki aslında kötü karakterler olduğunu da anlayabilirsiniz ve çoğu masallarda da geçen kötü karakterler. Fakat film içerisinde birçok prensesi kullanması, Pamuk Prenses'ten tutun Rapunzel'e, Uyuyan Güzel'e birçok karakteri kullanıyor. Aslında bu film içerisinde gerçekten çok iyi işlenmiş prensesler var ve ben açıkçası izlerken bayağı eğlendiğimi söylemek istiyorum. Şimdi burada nasıl bir dalga geçiyor diye soruyor olabilirsiniz. Öncelikli olarak eğer bakarsanız size bir sahne izleteceğim. Sahneyi izlettikten sonra da detaylı bir şekilde konumuza devam edeceğiz. Bu sahneden de gördüğünüz gibi arkadaşlar çok güzel bir dalga geçirmiş, tüm prensesleri çok iyi adapte etmişler. Çünkü zaten Çizmeli Kedi'nin ana amaçlarından bir tanesi bu çocukken izlediğimiz masalcı şeyleri daha iyi yansıtabilmeleri. Örnek vermek gerekirse Uyuyan Güzel'den tutun Cinderella'ya, Cinderella'dan Pamuk Prenses'e kadar her birini bu kadar iyi ve çılgınca işlemeleri harikaydı. Zaten film içerisinde en öne çıkan şeylerden bir tanesi prenseslerdi Zaten bu film çıktığı zaman direkt Disney Pixar'a gönderme olarak çıkmıştı ve prenseslerin aslında gerçek hayatta böyle olabileceğini ve bu filmlerde daha yatmacık davrandıklarını gösteriyordu. Keza ben Shrek 3'teki prensesleri çocukken Disney Pixar'ın izlediğim prenseslerinden daha çok sevdim. Özellikle benim favorilerimden bir tanesi Pamuk Prenses'ti. Zaten az önce de izleteceğim bir sahneden sonra Pamuk Prenses'in aslında ne derece harika bir karakter olduğunu da anlayacaksınız. Yani bu kadın istediği an böyle bir şey yapabiliyor ve hayvanları da kontrol edebiliyor. Shrek'in 3. filmde bunu bu kadar iyi kullanmaları kesin DreamWorks'un Disney Pixar ile bu kadar çok dalga geçmesini de harika kılıyor. Fakat benim için DreamWorks'un herhalde Disney Pixar'la en iyi dalga geçtiği kısım, evet arkadaşlar, Shrek'in ilk filmi. Şimdi Shrek'in ilk filmine gidecek olursak hatırlarsanız Fiona'nın bir tane sahnesi bize kesin olarak gösteriyor ki efsane bir dalga geçiş ve çok güzel bir gönderme. Hatırlarsanız Fiona ormanda gezerken kuşlar ile şarkı söylüyor ve onlar ile vakit geçiriyor. Bir noktadan sonra ne oluyor arkadaşlar? Bu aslında kuşlar ve hayvanlarla şarkı söyleyen Disney Pixar prenseslerine harika bir gönderme. Yani aslında DreamWorks bunu yaparken Disney Pixar'a o kadar güzel gönderme yapıyor ki izlerken siz de şok oluyorsunuz. Ben ilk kez çocukken bunu izlediğim zaman fark etmemiştim. Fakat büyüdüğüm zaman izleyince oğlum bu DreamWorks gerçekten tam benim kafada demiştim. Yani adamlar çok iyi dalgasını geçmiş ve bugün de sizlere DreamWorks'un nasıl Disney Pixar'la dalga geçtiğini anlattım. Evet dostlar, umarım bugünkü video hoşunuza gitmiştir. Bugün DreamWorks'un nasıl Disney Pixar'la dalga geçtiğini detaylı bir şekilde anlatmaya çalıştım. Açıkçası eğlenceli bir video oldu. Keyif aldım da denilebilir. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Kanal içerikleri hoşunuza gidiyorsa kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Video içerisinde de herhangi bir düşünceniz varsa da yorumlar kısmında yazabilirsiniz. Bildirimleri açarsanız da yeni gelecek videoları anında gelip izleme şansınız bulunuyor. Bugünkü videomuz da bu kadardı arkadaşlar. Elimden geldiği kadar videolar oluşturmaya çalışıyorum. Gerçekten çok fazla yoruluyorum. Aynı gün içerisinde birden fazla video attığım da oluyor. Örnek vermek gerekirse 1, 2 hatta 3 ve belki de 4'e bile yükselebiliyor. Güç sıralaması ve versus videoları gelmeye devam edecek arkadaşlar. Keza eğer yetiştirebilirsem de yarın bir tane güç sıralaması videosu ve bir tane de kimdir videosu gelecek. Ve bunların dışında da dediğim gibi yetiştirme şansım olursa da Şubat ayının 28'i yani 28 Şubat'ta da güzel bir video geleceğini de tekrardan söylemek isteriz. Yani kanal içerisinde farklı tonda videolar olsa bile abi işte güç sıralaması gelmeyecek mi, kimdir videosu gelmeyecek mi, versus videoları gelmeyecek mi diye soruyorsanız kesinlikle gelecek arkadaşlar. Sonuç olarak hiç tanınmayan bir kanalken bu içerikleri yaparak sonuçta yükseldik. Bu içerikleri yaparak tanınmaya başladık. Ve ben şimdi bu içerikleri yapmazsam kesinlikle bu kendime ihanet olur.
O yüzden videoları gelmeye devam edecek. Kesinlikle güç sıralamaları versus videoları yapmaya devam edeceğim. Zaten ben videoları yaparken gerçekten çok keyif alıyorum ve her birinizin yorumlarınızı cevapladığım zaman o kadar çok mutlu oluyorum ki arkadaşlar. Gerçekten sizler beni çok mutlu ediyorsunuz ve videoları izlerken özellikle de videoları yaptıktan sonra yorumlara gelen tepkiler benim çok hoşuma gidiyor. Birçoğunuz gerçekten çok düşünüp yazıyor ve videoyu izlediğinde anlayabiliyorum. Yani o kadar uzun yazıyorsunuz ki ben bakıyorum, diyorum ki bu adam gerçekten benim videomu çok uzun izlemiş ve videom içerisinde fikir sahibi olmuş ve bu beni çok mutlu ediyor. Ben de bu yüzden her atılan yoruma detaylı bir şekilde cevap vermeye çalışıyorum. Bu yüzden de bunun beni çok mutlu ettiğini de söylemek isterim. Her neyse arkadaşlar, konuyu da fazla uzatıp dramatikleştirmeyelim. Artık videoyu da bitirelim. Kanalımız içerisinde içerikler gelmeye devam edecek. Takipte kalmayı unutmayın. Ama artık videoyu da bitirmemizin vakti geldi. Şimdilik başka harika videolarda görüşmek üzere. Takip etmeyi unutmayın. Sağlık ile kalın. Hoşça kalın. Bay bay.
I'm a pimp, hoe falling for this pimpin' rap game. Slowly is the tempo just enough to keep these bitches sane. Make 'em fame, off a nigga dick, bitches sucking dick, make it quick, off my dick, yeah, I take a front trick.
Hasta la muerte.